Ciğeriyle, misafirperver insanlarıyla, buram buram tarih kokan bereketli Dicle sularıyla peygamberler diyarı, canım Diyarbakır'dayım. Mevsim kış. Diyarbakır'da hava mis gibi canlarım. Etrafım alabildiğini Dicle Nehri ve doğa güzellikleri. Dağlarda hatta dağ keçilerini bile görebiliyoruz. Burası buram buram tarih kokuyor. İlk insanların yerleşim yeri olarak bilinen Diyarbakır, medeniyetlerin de beşiği. Hadi bu zenginliği birlikte görelim. Dicle Nehri'ni ben çok merak ediyorum. Burada su çok tatlıymış. Hadi Dicle Nehri'ne çıkalım. Oh, buram buram bereket kokusu geliyor buradan. Tam da Dicle Nehri'nin üzerindeyim. Şırıl şırıl sular, bereket kokuyor, hava mis gibi. Yanımda Sadık var, Diyarbakırlı, hem de arkeolog. Benim meslektaşım aslında, asıl mesleğim benim arkeoloji. Buralarda neler var, şu Dicle Nehri'nin bereketinden biraz bahsedelim istiyorum. Söz sende Sadık, buyur.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Turizm Şube'den arkeolog Sadık Yasin. on iki bin beş yüz yıllık tarihiyle Diyarbakır'dayız. Dünya üzerindeki ilk insanların bir araya gelip medeniyet seviyesine ulaşıp ilk yerleşik hayata geçtiği kenttir Diyarbakır.
Evet.
İlk tarımın yapıldığı, ilk robotların icat edildiği, İslami dönemde her taşa, her toprağa kutsallık bahşedildiği, Hristiyanlık döneminde de yine aynı şekilde, pagan döneminde de yine aynı şekilde, güneşin doğuşundan batışına kadar, yıldızlara kadar her şeye burada kutsallık bahşedilmiş aslında. Bereketli ve kadim bir coğrafyadayız. Şu an Dicle Nehri'nin bereketli sularının oksijeniyle biz aslında burada şu an nefes alıyoruz. Siz de bu aslında bunu hissediyorsunuzdur umarım.
Gerçekten hissediyorum. O yüzden zaten Diyarbakır'ı çok seviyorum diye röportaja başladım. Şimdi burada ben çok teknede röportajlar yaptım ama bu teknede tekne giderken ses yok diye sorduğumda çok ilginç, güneş enerjisiyle çalıştığını öğrendim. Dicle Nehri'nin suyu Diyarbakır'daki aslında insanların içme suyu.
Evet, Diyarbakır'ın içme suyudur. Biz coğrafya saygılı olalım diye mazotlu araçları kaldırdık ve bu şekilde güneş enerjili tekneler yaptık.
Daha hijyen.
Bu nehir de Diyarbakır'a gelen uygarlıklara yaşam, nefes ve ilham kaynağı olmuştur. Dolayısıyla bu yüzdendir ki Diyarbakır'da yolda bir genci çevirdiğiniz zaman muhakkak cebinde sevdiği kadına yazmış olduğu bir şiiri görebilirsiniz.
<laughs> Öyle mi?
Hep bu bereketten dolayı.
Bütün erkekler şair mi?
Evet, hemen herkes yani.
Senin var mı yazdığın bir şiir?
Benim var, şiir kitabım var. Sev, eşime yazmışım, ilerleyen zamanlarda çıkar yani.
Aa, ne güzel, ne güzel, ne güzel. O zaman Diyarbakır hanımları şanslı.
Burada öyle, burada sevdalar en yoğundan hissedilir.
Çünkü bu topraklara baktığınız zaman e, tamamen duygusal yüklü bir kent. Biz mesela Diyarbakır'ın taşı siyahtır ama diyoruz kalbimiz asıl siyah değil. <laughs>
<laughs> Diyarbakır'ın e, inanılmaz çok türküsü var ve hepsini neredeyse biliyoruz. Yani o bu anlattığın duygusallıktan dolayı.
Evet, bir de şeyden dolayı aslında şimdi Dicle Nehri kentin içinden geçmektedir. Dolayısıyla bahçelerimiz de var. Hevsel bahçeleri bu Dicle Nehri'nin bereketli sularıyla sulanıyor. Hevsel bahçeleri de Dünya Mirası Kalıcı listesinde, UNESCO listesinde ve yapılan araştırmalara göre sekiz bin yıldır kesintisiz tarım yapılmış. Yani Diyarbakır'a gelen uygarlıklara besin kaynağı olmuş, nefes kaynağı olmuş, bizlere de ilham kaynağı olmuş. Dolayısıyla birçok şairlerimiz, yazarlarımız vardır. Bir kitap yazmak istediğimiz zaman muhakkak yönümüzü Dicle Nehri'ne, Hevsel bahçelerine ve Diyarbakır'ın kadim coğrafyasına vererek buralardan feyz alıyoruz, ilham alıyoruz.
Bu surların hepsi, yani bu tarihte e, yapılan her şey aslında bir sanat eseri.
Evet, şimdi ilk insanlık burada yerleşik hayata geçti. İlk tarıma burada başladı. Dolayısıyla manzaraya baktıkları zaman o manzarayı hissedebiliyorlar. O sanatı hissedebiliyorlar. Burada öten bülbüllerin sesi kulağa şiir yönünden geliyor. Zaten siz de bunu hissediyorsunuzdur umarım. Coğrafyaya baktığımız zaman bir kartpostal aslında. Büyük bir sanat çerçevesi.
Kesinlikle.
Dicle Nehri de Elazığ'ın Hazar Gölü'nden doğuyor. O bölgeden doğuyor. Irak Basra Körfezi'ne kadar gidiyor bin dokuz yüz kilometre boyunca ve insanlığın ilk tarıma geçtiği bölge de zaten Dicle Nehri havzasında gerçekleşiyor.
Doğru. Çünkü e, bu verimli toprakların sebebi bu kıymetli su.
Mesela Suzan Suzi türküsünü belki bilirsinizdir.
Biliyorum.
O,
Kör olasın Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, ziyare çarptı bizi.
o zaman ben hikayesinden bahsedeyim. Tabii hikaye halk arasında birçok farklı şekilde anlatılıyor. Kimileri diyor sular apardı bizi, kimileri farklı bir şekilde yorumluyor ama rivayetlere göre en çok anlatılan Suzan Süryani bir ailenin çocuğu, Adil ise Müslüman bir ailenin çocuğu.
Rivayetlere göre.
Bu Süryani aile çok zengin bir aile. Çocukları olmuyor. Gidilmedik ibadet merkezi bırakmıyorlar. En son onlara diyorlar ki bakın gidin Kırklar Dağı'na, kırk derde davadır. Orada dualarınızı yapın. Gidiyorlar, aradan belli bir süre geçiyor. Kurbanlarını kesiyorlar, işte dağıtıyorlar. Suzan adında bir çocukları doğuyor. Yan komşuları Adil'le aynı yaşta. Aradan zaman geçiyor. Bunlar çocukluktan başlayan büyük bir sevdaya kapılıyorlar. Ve görüşmeleri yasak.
Ama Suzan'ın her doğum gününde ailesi Kırklar Dağı'na gidiyor. Yine kurbanlar kesiyorlar, bölgeye dağıtıyorlar. Suzan Su türküsünün geçtiği yer Diyarbakır'ın On Gözlü ve Kırklar Dağı bölümü. Ama artık Suzan'ın ailesi yaşlanmıştı. Kırklar Dağı'na çıkamayacak kadar yaşlı düşmüştüler. Hizmetkarlarla birlikte Suzan'ı Kırklar Dağı'na gönderdiler. Adil de bu fırsatı kendince iyi değerlendirip Kırklar Dağı'na gidiyor. Aralarında bir görüşme yaşanıyor orada. Bu görüşmeden sonra Suzan'da farklı haller bürünüyor. Diyor ki Kırklar Dağı'nın düzü ziyaret çarptı bizi diyerek Dicle Nehri'nin serin sularına atlıyor ve yaşamını sonlandırıyor. Adil ise diyor ki Kırklar Dağı'nın düzü ziyaret çarptı bizi, kör olasan Suzan Suzi. Ama maalesef burada da ben diyorum ki yani neden Suzan'a diyorsun ki kör olasan Suzan Suzi? Bir sevda yaşamışsınız. Neden Suzan'a böyle diyorsun? Çünkü burada sevdalar en yürekten yaşanıyor. Diyarbakır'daki insanlar da annesini çok sever. Kadına çok saygı duyar. Biz zaten medeniyetin doğduğu kentteyiz. Burada zaten doğada çıkan bir çiçeğe bile saatlerce bakıp aslında yüreğimizi orada coşkuya tutuyoruz.
Ay ne güzel anlattın ya. Bir de şurada evler görüyorum. Hepsi bembeyaz, Bodrum gibi. Ora neresi?
Bu görmüş olduğumuz yer Eğil'in evleri bembeyaz. Zaten turistik bir alan üzerine kurulduğu için bu şekilde bir sadelik işlendi oraya.
Bodrum gibi görünüyor. Gerçekten aratmıyor oraları.
Bodrum Eğil'e benziyor.
Ama burası da çok zengin.
<laughs> Evet.
Doğa, doğa yönünden şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten çok önemli. Burada e, tam olarak Eğil kısmında mıyız?
Evet, biz şu an Dicle'nin bir kolundayız ve hemen yamacımızda Eğil Kalesi'ni görüyoruz.
Dicle'nin bir kolu burası. Hı hı.
Baktığımız zaman ana kaya aslında direkt yerleşim merkezinin kurulduğu alan, kayaya işlenilmiş bir alan. Üç vadiden oluşuyor aslında, doğal bir savunma sistemi. Yüzlerce basamakları, devasal tünelleri var. Birçok gizemi barındırıyor aslında. Kral mezarlıkları var ve birçok sarnıçları var, tahıl depoları var, yaşam merkezleri var. Yani aslında buradaki hikaye ve gizem buranın tünellerinde başlıyor. Yani şu dağın içinde de aslında bir yaşam var. Bu sadece görünen kısmı ama iç koridorlar devasal arı kovanına çevrilmiş. Yani her tarafında devasal oyuklar var ve yaşam merkezi var. Binlerce yıllık tarihi var ve ilerleyen zamanlarda birçok gizemi de çözecektir kazı çalışmalarıyla birlikte.
Ya çok ilginç değil mi? O kadar eskiden bahsediyoruz ki hani o zaman açlık vardı belki, yoksulluk vardı, imkanlar yoktu.
Evet.
İnsanlar o imkansızlıkta bile neler yapmışlar, neler düşünmüşler.
Çok iyi bir noktaya değindiniz aslında. Şu an zaten Eğil Kalesi'nin tamamen açıklamasını yaptınız. Şimdi çevrede tarımla uğraşan halk var. Savaş zamanında buraya sığınıyorlar. Eğil Kalesi'ne sığınıyorlar. Şimdi hemen karşıda dikkat ederseniz tüneller var. O tünellerden iniyorlar. Savaş zamanı sularını alıp tekrar yukarıya çıkıyorlar. Eğer yoğun bir saldırı varsa, sarnıçlarda su bitmişse. Barış zamanı ise yine çevredeki halk Ovalarda tarım yapıyorlar ama tamamen buraya bağlı. Burası hem Roma döneminde, Artuklu döneminde birçok uygarlıkların merkezi konumunda işlenilmiş.
Oh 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 ne güzel. Vallahi Diyarbakır'ı anlatmayla bitmez.
Evet.
Buraları gelip görmek lazım. Dicle'nin suyunu da içtim. İnanılmaz tatlı bir su.
Evet.
Musluklardan bu su geliyor değil mi her evde?
Evet, tabii ki arıtılarak e, musluklarda bizim içme suyumuzdur. Ama bu su her yerde yok. Bu Mezopotamya'nın e, kadim coğrafyasında bu su var.
Aynen. Şanslısınız.
Evet, şanslıyızdır.
Vallahi şanslısınız. Kıymetini bilmek lazım. Ülkemin her yeri cennet gerçekten.
Evet.
Ben ne gezmeye doydum, ne görmeye doydum, ne yemeye, ne içmeye doydum vallahi. Diyarbakır'dan, Dicle Nehri'nden selam olsun ya. Oh. Ne güzel huzur var vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.